Evet, yeni nesil bir parabol sorusu çözelim. Savunma sanayi tarafından Sakarya Arifiye'de üretilen fırtına obüslerinin menzili kırk bin kilometredir. Obüsün orijinde ve yerin x ekseni olduğu kabul edilirse obüs mermisinin yörüngesi fx eşittir eksi bir bölü yüz bin çarpı x çarpı x eksi b parabolüdür. Buna göre topun yerden yüksekliği ihmal edildiğinde fırtına obüsünün mermisi yerden maksimum kaç metre yükseğe çıkar? Evet, şeklimizi koordinat eksenine taşıyacak olursak orijin kabul ettik burayı. Başlangıç noktamız sıfır. kırk kilometre. Şimdi cevap bizden e, metre olarak istediği için metreye çevirirsek kırk bin ne olur? üç sıfır atarsak kırk bin olur. Yani kırk bin metre olur. E, yüksekliğinin en yüksek olduğu noktayı soruyor bizden. Yani aslında bizden e, tepe noktasının görüntüsünü istiyor. Tepe noktası nedir? E, parabolün köklerinin orta noktasıdır. Yani yirmi bin metredeki görüntüyü istiyor. O zaman x yerine yirmi bin yazıp görüntüyü bulalım. Eksi bir bölü yüz bin çarpı yirmi bin yirmi bin e, çarpı e, yirmi bin eksi kırk bin, yani eksi yirmi bin çıkartırsak buradan eksi eksi artı yapar. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört sadeleştirirsek buradan da bir sıfır gider. iki bin çarpı iki dört bin. Evet. Yüksekliği en yüksek olduğu nokta dört bindir diyoruz arkadaşlar. Parabolümüzün bizden tepe noktasını soruyor. Koordinat sistemine taşıdık ve tepe noktasını bulduk. Evet. Başka bir soruda görüşmek dileğiyle.